Selamünaleyküm gençler, hayırlı cumalar. Yine bir sanal ders ortamında birlikteyiz. İnşallah 20 dakikalık bir ders sunumu yapacağım size. Faydası olur. Büyük Selçukluların tarih sahnesinde çıkışı, devlet oluşu, yükselişi ve gerileyip yıkılışını görmüştük. Şimdi oradan itibaren dersimize devam edeceğiz inşallah. Hem müfredatımıza uygun hem de üniversite sınavlarına hazırlık olması açısından bir ders işleyeceğiz. Bir bölgenin Türkleşmesi ve İslamlaşması 3 adımda gerçekleştir. Birinci adım fetih, ikinci adım iskan, üçüncü adımımızda, evet özür diliyorum, tekrar dedi ki, üçüncü adımda imar. Evet, orayı inşa ve imar etme faaliyetleri. Şimdi fethiye bakalım. Yani bir yerin Türkleşmesinde ve İslamlaşmasında birinci adım fetih. Fetih kelime anlamı açmak demek. Gayrimüslim toprakların savaşılarak, alınarak orası İslam beldesi, orası barış beldesine açılması demek. Fetih politikasının amaçları nelermiş? İslamiyet'i geniş alanlara yaymak, Türkmenlere yeni yurtlar bulmak ve devletin ekonomik ve siyasi gücünü artırmak temel amaç. Yani fetih, bir yeri fethetmenin amacı neymiş? İslamiyet'i geniş alanlara yaymak, Türkmenlere, Moğolların baskısından kaçan Türkmenlere, yeni yer yurt arayan Türkmenlere yeni yurtlar bulmak, hayat alanları inşa etmek, bir de devletin ekonomik ve siyasi gücünü artırmakmış fethin amaçları. Peki ikinci adım neydi? İskan. İskan kelimesi sükun etmek, bir yerde oturmak demektir. Fethedilen topraklara Müslüman Türklerin yerleştirilmesi İskan politikasının amaçları. Bakalım niçin iskan etmişler Osmanlı Devleti? Birincisi fetihleri kalıcı hale getirmek. İkincisi yeni fetihler için ordunun asker ihtiyacını karşılamak. Üçüncüsü yerleşim yaşamı yaygınlaştırmak. Dördüncüsü tarımsal üretimi arttırmak. Beşincisi sınır güvenliğini sağlamak. Uç boylarına yerleştirerek bir güvenlik duvarı oluşturmak. Evet, şimdi devam ediyoruz. İskan politikasında genellikle göçebe Türkmenler tercih edilmiştir. Bunun amacı nedir? Hem göçebeleri yerleşik hayata geçirmek hem de göçebelerin savaşçı özelliklerinden faydalanarak fetihler için insan gücü faydalanmak. Diğeri, Selçuklular Anadolu'da fethettikleri bölgelere Orta Asya'dan getirdikleri göçebe Türkmenleri yerleştirmişler. Dikkat edin, Selçuklular Orta Asya'dan getirdikleri Orta Asya'dan göçebe Türkmenleri getirerek Anadolu'ya yerleştirmişler. Osmanlılar ise Balkanlarda fethettiği yerlerdeki yerlere ise Anadolu'dan götürdükleri Müslüman Türkleri yerleştirmişler. Osmanlı Devleti iskan politikasında özellikle aralarında problem olan kan davası gibi ailelerden birini götürerek hem orada toplumsal barışın oluşmasına da katkıda bulunmuştur diyoruz. İskana tabi tutulan kişilerden belli bir süre vergi alınmamış ve o kişilerin ihtiyaçları devlet tarafından karşılanmıştır. Yani Osmanlı Devleti iskanı ne yapmıştır? Bir politika, devlet politikası olarak hayata sokmuştur. Bir yerin Türkleşmesi ve İslamlaşmasında üçüncü adımız imar. İmar etmek, yani ihya etmek, inşa etmek. Fethedilen toprakların, şurada, fethedilen toprakların Türk İslam eserleriyle donatılması demektir. Bu ne demektir? Cami, medrese, kütüphane, hastane, aşevi, yoksul evi, köprü, sebil vesaire aklınıza gelebilecek her türlü insanın faydalanabileceği sosyal, kültürel, dini eserler. İskan ve imar faaliyetlerinde vakıflar, evet vakıflar ve tarikatlar aktif bir rol oynamıştır diyoruz. Evet, iskan politikasında. Şimdi Türk İslam tarihine yön veren önemli devlet adamları var. Şunları şöyle bir hatırlayalım Türk İslam devletlerinde. Hem dersimizi tekrar etmiş olacağız. Efendim Dilkut, bakacağız şimdi. Gazneli Mahmut en başta geliyor Türk İslam devletlerinde. Gazne Devleti'nin en parlak dönemini yaşatmıştı hatırlarsak. Peki özelliği nedir Gazneli Mahmud'un? İslamiyet'i Hindistan'a yayılmasını sağlamış, 17 sefer yapmıştı. Abbasi halifesini koruma altına almıştı. Diğer Şii dünyasına karşı. Abbasi halifeleri tarafından kendisine sultan unvanı verilen ilk hükümdardır. Üniversite sınav sorularında çıkmıştır bu. Sonrasında Tuğrul Bey geliyor. Tuğrul Bey de Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda çok büyük emeği olan kişidir. Selçuklu Devleti'ni tam bağımsız bir devlet haline getirmiştir. Kim? Tuğrul Bey diyoruz. Tuğrul Bey. Gazneli Mahmut'u geçtik. Tuğrul Bey'i geçtik. Şimdi Çağrı Bey'e bakıyoruz. Çağrı Bey de Tuğrul Bey'in kardeşi olup Anadolu'ya yönelik akınlarda bulunarak keşif ve gözlemleri sonucu Anadolu'nun yerleşmeye uygun bir yer olduğunu kardeşini ikna etmiş ve Anadolu'nun Türk yurdu olmasına sağlayan çok büyük bir nedir?
Sultanın kardeşidir. Alparslan. Alparslan Büyük Selçuklu Devleti'nde Malazgirt Savaşı'nı kazanarak Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Büyük Türk Hakanı'dır. Arkasından gelen Melikşah ise Büyük Selçuklu Devleti'nin en geniş sınırlarına ulaştıran, Batınilere karşı mücadele veren, Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan sultandır. Sonra Nizamül Mülk'ü görüyoruz. Bakalım Nizamül Mülk'ün ne önemi var? Büyük Selçuklu Devleti'nin ünlü veziridir. Siyasetname adlı eseri vardır. Türk İslam devletlerindeki pek çok uygulamanın düzenleyicisidir. Nizamiye medreselerinin de kurucusudur Nizamül Mülk. Evet, Türk İslam tarihine ait önemli savaşlara şöyle bir göz attığımızda hangi savaşlarla karşı karşıyayız? En önemlisi Talas Savaşı. Hatırlıyoruz, 751 yılında Talas Savaşı'nı yapmıştık. Abbasi Devleti ile Çinlilerin savaşıydı bu. Burada Türkler, Karluk Yağma, Çil boyları Abbasi Devleti'ne yardım etmişlerdi. Kadim düşmanları Çinlilere karşı. Bu savaşı kim kazanmıştı? Abbasiler kazanmıştı. Savaş sonrasında Türkler de Abbasileri yakından tanıyarak, onların yaşam tarzlarını, inanç tarzlarını tanıyarak İslamiyet'i kabul etmeye başlamışlardı. Sonra 1040 Dandanakan Savaşı'nı hatırlıyoruz. Selçuklu Devleti ile Gazne Devleti arasında olmuştu. Büyük Selçuklular kazanmıştı bunu. Tarihte bir büyük Türk devleti, Gazne Devleti yıkılırken başka büyük bir Türk devletinin kuruluşu olmuştu bu Dandanakan Savaşı. İki Türk devleti karşı karşıya gelmiş. Bir diğer savaşımız 1048 Pasinler Savaşı. Pasinler Savaşı'nın en önemli özelliği Türklerle Bizanslıların yaptığı ilk savaştır. Bu, evet, Büyük Selçuklular kazanmış, Anadolu'ya Türklerin akınları sıklaşmıştır. Üniversite sınavında çıkmış soru olarak da özelliği nedir? En önemli özelliği Selçuklularla, yani daha doğrusu Türklerle Bizanslıların ilk karşılaştığı savaş. Geliyoruz Malazgirt Savaşı'na ve zaferine. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılmış. Büyük Selçuklular kazanıyor bu savaşı. En önemli özelliği nedir? Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Ardından Anadolu'da ilk beylikler kurulmuştu. Hani hatırlıyor musunuz o ilk beylikler neydi?
Çaka Beyliği,
Samet. Samet diye kodlamıştık. Evet.
Saltuklular, Artuklular,
Samet'te E'yi Joker kullanmıştık. E'yi. Saltukoğulları, Artukoğulları, Mengücekler, Danişmentler ve Samet Ç demiştik hatta.
Çaka Beyliği.
Samet Ç, Behzat Ç gibi böyle. Ç Çaka Beyliği'ydi. Birkaç tane daha küçük devlet kurulmuş ama onlar beylik kurulmuş. Onlar da uzun süreli olmadığı için kayda değer önemli olaylar yapmamışlar.
Bir diğer savaşımız Katvan Savaşı. Katvan Savaşı 1141 tarihinde Büyük Selçuk Devleti ile Moğolların bir boyu olan Karahitaylar arasında olmuş. Büyük Selçuklar bu savaşı kaybetmişti. Büyük Selçuk Devleti yıkılış sürecine geçmişti bu savaşla diyoruz. Şimdi ilk Türk İslam yazılı eserlerine şöyle bir bakalım. Zaten bunları yakinen tanıyorsunuz siz. Evet, Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Divan-ı Lügat-ı Türk, Atabetül Hakayık, Siyasetname. Bir bakalım bunlar kimler tarafından yazılmış, ne zaman yazılmış ve bunların içeriğinde neler var. Çok önemli bunlar. Evet. Şimdi burada hemen kalemimizi işaretleyelim. Renkli işaretleyelim. Hangi renk olsun? Kalem kırmızı olsun.
Kırmızı.
Evet. 5 kuruş fazla olsun. Öyle diyorlar. İlk Türk İslam yazılı eserleri olmadı. Kırmızıya boyayalım. Kırmızı. Evet. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına geliyormuş. Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış. Karahanlar döneminde Türk İslam kültürünün teşekkül ettiği Uygur kültür havzasında ortaya çıkmış. İslami esaslara milli değerlerin harmanlandığı, yani İslami esaslarla Türk kültürünün iç içe geçtiği, Türk dilinde kaleme alınmış siyasetname niteliğinde bir eser. Ne demek siyasetname? Devlet yöneticilerine, sultanlarına nasihatler, yol gösterme, ilke esaslar veriyor. Bir diğer eserimiz Divan-ı Hikmet. Ahmet Yesevi. Ahmet Yesevi'nin hikmetlerinden, özlü sözlerinden oluşuyor. Bu hikmetlerin temelinde Ahmet Yesevi'nin inanç ve düşünce tarikatının esasları var. Yani bir tasavvufçu olan Ahmet Yesevi ne yapmıştır? İslam dininden ve eski Türk kültüründen almış olduğu değerleri bu kitabında işlemiştir. Hikmetler Türkler arasında bir düşünce birliğinin teşekkül etmesi açısından önemli bir eserdir. Bir diğer eserimiz Divan-ı Lügati Türk. Evet, lügat zaten adı üzerinde. Lügat ne demek? Sözlük demektir lügat. Evet, lügat sözlük. Divan zaten bir araya getirilmiş Türk. Kaşgarlı Mahmut tarafından Araplara Türkçeyi öğretmek, Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğunu göstermek maksadıyla tarihte yazılan ilk Türk sözlüğüdür. Evet, bu önemi unutmuyoruz. Divan-ı Lügat-ı Türk, Türk toplum hayatının her sahasına çeşitli bilgileri ihtiva etmiş, içermiş. Bu yönüyle ansiklopedik bir sözlük niteliği de taşıyor. Haritanın ilk Türk, evet, yer alan haritalar, eserde bazı haritalar da yer alıyor ki Türk dünyası haritası bakımından büyük değeri vardır. Haritada Türklerin oturduğu yerlerle bunların ilişkide, münasebette bulunduğu milletlere de yer vermiş. Bu da çok önemli. Bir diğer eserimiz Atabetül Hakayık. Bu ne demektir? Hakikatlerin adı üzerine. Hakayık, hakikatler. Atabetül eşikmiş demek ki. Atabet eşik. Evet.
12. yüzyılda Türk şairlerinden Edip Ahmet Yükneki tarafından eser vücut bulmuş. Uygur alfabesi kullanılmış. Doğu Türkçesiyle ahlak ve nasihatlerde bulunan bir eser. Türk İslam Edebiyatı'nın Kutadgu Bilig'ten sonra yazıya geçirilmiş ikinci eseri, dini ve toplumsal ahlak esaslarını topluma yerleştirmek için bazen ayet ve hadislerle desteklenmiş fikirler, kolaylıkla anlaşılabilecek tarzda oldukça sade bir dille yazılmış. Bu özellikle esere bir nasihat kitabı olarak bakmak mümkündür. Diğer bir eserimiz ise Siyasetname. Nizamül Mülk'ü işlerken bahsetmiştik. Şimdi ayrıntılarına inelim. Siyasetname. Büyük Selçuklu Veziri Nizamül Mülk tarafından kaleme alınmış siyaset konulu bir eserdir. Siyaset konulu. 11. yüzyılda eser vücut bulmuş. Farsça yazılmış. Peki hangi konuları içeriyor? Devlet işleri, devlete ve hükmetmeye dair temel ilke ve düşüncelere yer vermiş. Bu sebeple Selçuklu Devleti'nin temel anlayışı, genel Türk ve Fars siyaset anlayışı ve dönemin yaygın siyasi görüşlerine ışık tutması açısından da önemlidir. Nizamül Mülk'ün Melikşah'a hitaben yazdığı bu eserinde ortaya koyduğu ve günümüzde de önemini koruyan bazı ilkeler şunlardır. Bakalım bu bazı ilkeler nelerdir? Biz de alacak mıyız burada hissemizi? Ne demiş Nizamül Mülk burada Melikşah'a? Ey oğul! Hükümdar hiçbir zaman memurların durumundan gafil olmamalı. Memurlar ne yaptığını bilmeli yani, öyle kendi başına bırakmamalı. Bir öğretmen öğrencilerini kendi başına bırakmamalı. Bir anne baba böyle çocuklarını saldım çayıra Mevlam kayıra yapmamalı. Yoksa tam bir otlatır gelirler hayvanlar şey yani. Devamlı kontrol etmeli. Zulüm ve hıyanet zuhur ederse memuriyetten derhal almalı. Zuhur meydana gelmek, doğmak, zehere, zıhr, göğüs, göğsün ön tarafı. Hükümdar büyük bir işe bir memur tayin ettiğinde peşini bırakmamalı. Bir işi verdiğinde o iş oldu mu olmadı mı sonucunu öğrenmeli. Müfettişler gönderip kontrol ettirmeli. Muhteşem. Hükümdar inkar ve küfürle ayakta kalabilirse de, yani bir hükümdar münkir olabilir. Allah'a inanmayabilir, kafir de olabilir, hakikatin üstünü örtebilir ama zulümle ayakta kalamaz. Yani bir devletin hükümdarı kafir de olabilir, münkir de olabilir. O devlet devam edebilir. Ama ne şartıyla? Adil olması şartıyla. İdareci idare ettiklerine asla zulmetmemeli, adil olmalı. Bu fikirden neyi çıkarabiliriz? Devletin dini ne olmalıdır?
Devletin dini adalet olmalıdır.
Adalet. He.
Adalet. Devletin dini adalet olmalıdır ki herkese hak ettiğini versin. Hükümdar memleketin yıkılmasına çalışan, haram işleyen, devlet sırrını açıklayan, diliyle hükümdara dal kavukluk eden, bak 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 bu dönemdeki şeylere de seslenmiş. Kalbiyle düşmanlık eden suçları bağışlamamalı. Bağışladığı zaman ne olacak? Bunlar devleti yıkılışa götürecekler. Hükümdar dini, milleti kuvvetlendirip kanunları yüceltmeli, dini ehlinden öğrenmeye gayret etmelidir. Evet, dini ve milleti kuvvetlendirirse insanın inancı ve halkın gücü güçlü olduğu zaman onu hiçbir kuvvet sarsamaz. Toplu vurdukça sineler onu top sindiremez diyor ya Mehmet Akif Ersoy. İşte inanç.
Evet.
Evet. Gayret etmeli. Hükümdar dünyanın dört bir köşesine elçiler ve casuslar göndermeli. Yani istihbarat elde etmeli. Kim ne yapıyor? Dostunu düşmanını iyi bilmeli. Ülkenin meşhur yollarının üzerine haber alma merkezleri kurmalı. Hükümdar maaşların ve yollukların vaktinde ödenmesine dikkat etmeli. Çünkü insanlar verdikleri sözlerde eğer mahcup olurlarsa devlete ne olur? İsyan ederler. Güvensizlik baş gösterir. Devlet işlerini ehline danışarak yürütmeli. Kendi başına iş görmemeli. Herkesin zıt da olsa fikrini açıkça ortaya koymalarını sağlamalı. Bu da şuraya başvurmalı.
Danışma.
Herkesin fikrini almalı. Bütün fikirlerin en güzel taraflarını alarak muhteşem, güzel, hikmetli bir karara varmalı diyor. Danışma şarttır diyor. Muhteşem emirler bunlar. Hep İslam'dan süzülmüş emirler. Devam ediyor burada. Bir bakalım ona da. Evet. Hakikaten kendimize de çok paylar çıkarttık buradan. Terfi ettirilerek üst makama getirilenler buraya gelene kadar çok sıkıntı çekmişler. Yani ne demek? Onların emeğine, alın terine, harcadıkları zamana değer vermek lazım. Bir öğretmen, öğretmen oluncaya kadar, bir subay, subay oluncaya kadar, bir anne baba o yaşa gelinceye kadar çok emek, zaman, sermaye harcamışlardır. Onlara saygıda kusur etmemek lazım. Onların yaptığı hata açıkça cezalandırılırsa itibarları düşer ve onların yetişmesi için verilen onca emek boşa gider. Yetişmiş insanlar kolayca harcanmamalı ama yapılan hatayı tekrarlamamaları da temin edilmeli. Hükümdar zevk-u sefadan uzak durmalıdır. Hükümdar zevk-u sefa içinde olursa halk perişan olur. Devlet kaynaklarını kullanırken kılı kırk yarmalı. Hazreti Ömer gibi mesela. Ne yapıyordu Hazreti Ömer? Kendi işlerini görürken akşam kendi mumunu yakıyordu. Devlet işlerini görürken devletin mumunu yakıyordu. O kadar hassas.
Hakka riayet ediyordu. Bu dünya hükümdarların amel defteridir. İyi olurlarsa iyilikle, kötü olurlarsa kötülükle anılırlar. Demek ki her insan bulunduğu makam ve mevkide yaptığı iş onun amel defteridir. Amel defterinizi iyi şeylerle doldurun ki yarın amel kitabı sağ tarafından alınanlardan olun. Haksız yere kan dökülmesine mani olmak hükümdarın üzerine farzdır. Çünkü haksız yere bir insanı öldürmek, bütün insanlığı, bütün dünyayı öldürmek demektir. Allah'ın ne kıldığı cana, Allah'ın dokunulmaz kıldığı cana katletmek Allah'a karşı gelmektir, isyandır. Evet, diğer bir özelliğimiz vergi memurları ve işlerini denetlemek, gelirini giderini bilmek, devlet mallarını korumak, hazine ve ambarın olduğunu, doluluğunu, boşluğunu ölçmek, düşmanın zarar vermesini önlemek ve hükümdarın vazifesidir. Ey oğul! Yapacağın her işte Allah'ın rızasını gözet. İşte bu. Onun emrine boyun eğerek dine hizmet et. Evet, muhteşem emirler var burada. Şu Nizamül Mülk'ün siyasetnamesini herkesin okuması gerekiyor ki her reis olan, her lider olan okuyup onlardan ders çıkarması hem dünya hem ahiret için çok gerekliymiş gençler. Bugünkü dersimiz bu kadar. 20 dakikayı doldurduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın, tarihle kalın, inançla kalın, sporla kalın, bizimle kalın. Yeter artık. Allah'a emanet olun.